Herkese merhaba. Bugün sizlere Otokar markasının yeni Pickup Tunland V dokuz modelini tanıtacağım. Tunland V dokuz, full size boyutu, hibrit motoru, yüksek konforu ve teknolojisini rekabetçi fiyatıyla kullanıcısına sunuyor. Foton Tunland V dokuz, pick-up tutkunlarına yeni bir yaşam tarzı sunmaya hazırlanıyor. Koç topluluğu şirketlerinden Otokar, pick-up pazarındaki varlığını güçlendiriyor. Geçtiğimiz yıl Foton Tunland G yedi ile pick-up segmentine hızlı bir giriş yapan şirket, konfor çıtasını yeni aracıyla yükseltmeye hazırlanıyor. Kullanıcısına geniş ve ferah iç hacim, premium konfor, yüksek donanım, akıllı teknolojileri bir arada sunan Tunland V dokuz Otokar bayilerinde satışa sunuldu. Tunland V dokuz kaslı gövdesi, geniş ön ızgarası ve dörtgen led farları ile agresif bir tasarım çizgisine sahip. beş nokta altı metre uzunluğunda, iki nokta bir metre genişliğinde ve bir nokta doksan beş metre yüksekliğinde olan araç heybetli ve şık görünümüyle dikkat çekiyor. Panoramik cam tavanı, on yeni elektrikli ayarlanabilen hafızalı sürücü koltuğu ve ısıtma, soğutma özellikli ön koltukları standart olarak sunan pick-up, gelişmiş ses yalıtımı, on dört nokta altı inç H D ekranı, şerit takip sistemi, sürücü yorgunluk algılama sistemi ve sesle aktive edilen akıllı kokpiti ile kullanıcısına premium deneyim sunuyor. Tunland V dokuz yolcu bölümündeki iki yüz yirmi volt elektrik çıkışı, araç içi düz zemini ve helezon yaylı arka süspansiyonu sayesinde her yol şartında konforlu bir yolculuk vaat ediyor. dört silindirli iki litre dizel kırk sekiz volt hibrit motora sahip Tunland V dokuz, farklı sürüş koşullarında tork taleplerine göre devreye giren elektrik desteğiyle yakıt tüketimini optimize ediyor. Gelişmiş elektronik kontrollü dört çarpı dört sistemi, arka diferansiyel kilidi, ön çift salıncak ve arka çok bağlantılı süspansiyon yapısıyla hem şehir konforunu hem de arazi performansını harmanlıyor. Tunland V dokuz, farklı kullanıcı tercih ve ihtiyaçlarına hitap eden altı farklı sürüş modu sunuyor. dört yüz artı elli Newton metre tork üreterek segmentinde üstün performans sergileyen araç, üzerinde yer alan sekiz vitesli Z D F otomatik şanzımanı ile keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. Türkiye'de sekiz ayrı renk seçeneğiyle satışa sunulacak aracın turuncu ve kahverengi olmak üzere iki de iç döşeme seçeneği bulunacak. Teknolojik özellikleri ve güvenlik sistemleriyle dört çarpı dört konforu yollara taşıyan Tunland V dokuz, adaptif hız sabitleyicisi, şerit takip sistemi, ön çarpışma uyarı sistemi, otomatik acil fren, altı adet hava yastığı, kapı açma uyarısı, kapsamlı aktif güvenlik teknolojileriyle premium segmentte beklenen yüksek güvenlik standartlarını karşılıyor.
Geçen yılın sonunda Foton Tunland G yedi ile dört çarpı dört pazarına giren Otokar'ın kısa sürede tarım, belediyecilik, enerji ve madencilik endüstrilerinin filolarına girmiş ve offroad tutkunlarından tam not almış olmaktan büyük bir mutluluk duyduklarını belirten Otokar Ticari Araçlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Kerem Erman, Foton Tunland G yedi Türkiye yollarında kısa süre önce yer almasına rağmen son derece başarılı oldu. Ailenin yeni üyesi Tunland V dokuz aracımızla pazardaki iddiamızı artırıyoruz. Pick-up kullanıcıları için yenilikçi akıllı sistemleri lüks konfor anlayışıyla harmanlayan bu araç, Türkiye'deki dört çarpı dört segmentinde dengeleri değiştirecek. Tunland V dokuzun premium pazardaki iddialı yolculuğunun en büyük destekçisi Otokar'ın yaygın bayi ve servis ağı ile sağladığı güvence olacak, dedi. Tunland V dokuz Ultra versiyonuyla üç milyon yedi yüz kırk bin iki yüz yirmi T L'den satışa çıktı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.